Ha ha ha, ben Recep İvedik ve bugün var ya efsane şeyler yapacağız. Hemen şöyle arama gideyim. Vallahi arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olun. İnşallah annesi babası ölümsüz olur ve istediği bir şey gerçekleşir. Lütfen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenip kanala abone olanların da annesi babası ölümsüz olur ve inşallah istediği bir şey gerçekleşir diyorum. Lütfen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. En azından Recep İvedik sevenler ve şu tek kaşım için arkadaşlar like atın ya. Vallahi bu kadar da zor bir şey değil abi. Bu arada abone olmayı unutmayın. Gitgide ailemiz büyüyor. Şimdi hemen bugün pizzacıda işe gireceğim. Arabamı da aldım. Hemen hızlıca bir şekilde gidiyorum ama şöyle şehrin falan fotoğraflarını çekmeye çok bayılıyorum. Şöyle hop çektim. Tamam değerli güzel. Şöyle fotoğrafı bakalım bakalım. Sizler de orada like atın fotoğraf yüklenene kadar. Şöyle ooo oğlum güzelmiş lan. Aynen fotoğraf güzel. Tamam bu fotoğraf bende kalsın. Makinemi de hemen şöyle koyayım bakayım. Şimdi bir tane işe mi ne gireceğim. Oraya gideceğim. Sizler de eğer like atıp kanala abone olduysanız hemen arabaya biniyorum. Hop şöyle düz kontağı çalıştırırım. Oğlum vallahi var ya işe mişe hiç gitmek istemiyorum. Neyse pizzacıda işe gireceğiz artık. Şöyle hop bir dakika. Tamamdır. Aha arabayı çalıştırdık. Şimdi bu pizzacı nerede? Yaklaşmış olmalıyım. Şöyle bir sağa doğru dönelim bakalım. Oğlum var ya hiç zerre kadar gitmek istemiyorum. Zerre kadar gitmek istemiyorum ama geldik herhalde. Şöyle zaten çok da uzak değildik. Şöyle arabayı çekelim. Aha geldik. Tamam arabayı şöyle bir park ediyorum. Tamam güzel. Şöyle vites hemen geriye doğru iteyim. Tamam. Dur bakayım lan burada bak. Burada arabayı çekmezler değil mi? Yok yok çekmezler. Arabamla turuncu bir şey zaten. Neyse neresiydi pizzacı lan? Ha şurasıydı. Tamam tamam tamam. Tam burasıydı. Lan ne yapıyorsun lan? Oğlum bak artık ben sizin işteyim. Adam akıllı davran ha ona göre bana. Neyse hadi bakalım patron içeride mi? Aynen abi aynen patron içeride, geçebilirsin içeri. Tamamdır tamamdır hadi bakayım şöyle içeri geçiyorum. Bakayım burada ne var? Ha burada bir gereksiz gereksiz şeyler. Şimdi cümleten selamünaleyküm Recep İvedik hayranları. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz lan? Aa patron sen misin?
Sen misin filan nasıl konuşuyorsun Recep, ayıp oluyor yalnız ha. Neyse işe 5 dakika geç geldim. Bak bugün ilk günün diye hiçbir şey demiyorum ama neyse hadi bakalım. Çok oyalanma koçum. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Yapman gereken şeyleri anlatıyorum. Elbiseleri giyiniyorsun, ondan sonra pizzayı da ısıtıp siparişe götürüyorsun, tamam mı? Bu kadar basit. Bak Recep, senden bir şikayet duymayacağım. Senin hakkında çok olumlu şeyler duymadım işe alırken ama senin hakkında bir şikayet duymayacağım. Anladın mı beni? Tamam mı? Bak kesin söylüyorum.
<laughs> Tamam lan tamam tamam. Bak patron benle adam akıllı konuş yoksa iyi anlaşamayız ha. Neyse hadi bakalım şöyle gidiyorum. Bak ben adama bir tane koyarım uçar ha ona göre ha. Patron ayağını sana denk al ona göre bak.
Aslanım sen yürek mi yedin lan? Bak biz burada kaç kişiyiz ha, seni döveriz ha. Bak ben pizzacıyım diye beni bir küçümseme, ağzını burnunu kırarım ha şimdi senin.
<laughs> Hadi bakalım geç bakayım şöyle. Hop, pizzaları mı yapacağız? Şimdi ne yapacağız? İlk başta pizzacı elbisesi giyeyim. Öf, bu nasıl kokuyor be böyle. Neyse, pizzacı elbisesi de anca böyle oluyor işte. Neyse, ben pizzacı mizacı olmayacağım ya. Ben buradan paramı alıp gideceğim. Sonra evleneceğim. Şöyle hemen pizzamızı yapmaya başlayalım. Nasıl bir pizza yapsak? Şundan bir tane yapalım işte ya. Vallahi çok kasmayalım. Lan oğlum, ben pizza yapacaksam bu şeflerin burada ne işi var? Ben onu anlamadım ki. Neyse, burada da neydi bu pizza? Biz ne pizzası aldık böyle? Bir dakika, bu pizza ben dur ya, bu pizza yapmayacağım. Dur, bunu bekle ya, ben bir tane daha pizza yapacağım. Şimdi hangi pizzadan yapacağız? Şöyle ilk başta pizzanın kutusuna bakalım. Hawaii pizza yapacağım ben. Aynen, Hawaii pizza. Hawaii pizza, aha burada bir tane. Tamamdır, Hawaii pizzadan bir tane yapacağım. Artık olduğunda şey yaparız. Bir tane de şöyle ocak koyalım. Şöyle çekil bakayım lan şef, zaten hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şöyle Hawaii pizza olsun. Ben de Allah, bu pişmedi lan. Bir dakika, bu pişmedi valla. Ne yapacağız? Dur bakayım, bir tane daha böyle bir tane pizza alalım. Şöyle şundan alalım. Sizler de bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, bu pişsin. Ben de hemen diğerlerini falan da pişireyim. Bizimkilere de yardım ediyorum ya. Bu nasıl bir pizzacılık? Neyse, bu güzelmiş ha. Bundan kendime de yaparım. Hadi bakalım, götüreceğim. Daha motorla falan götüreceğim. Patron, bu pişiyor. Ben de o zaman ne yapacağım? Nereye götüreceğim siparişi?
Recep, cadde 13, 9. sokağa götüreceksin ve dairede 4, tamam mı? Ona göre götüreceksin. Müşteri bak sinirli, sakın geç kalma, tamam mı? Bu arada gitmeden önce motorunu falan boya, benzini falan yükle. Her şey bizim zaten pizzacının önünde var. Onları hallet, öyle çık, tamam mı? Anlıyor musun beni koçum?
Anlıyorum lan, anlıyorum. Adamın asabını bozmayın. Neyse. Şöyle hop şöyle koyalım bakalım. Tamam, pizza. Oh, bu ne lan? Bir dakika. Aa, dur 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 dur. Ben şöyle yapacağım o zaman. Şunu şöyle alacağım. Hawaii pizza box. Tamamdır. Ben şöyle hemen şunu alalım. Hop, tamamdır. Bunu aldık. Şunu da hemen kutunun içine koyalım bakalım. Şöyle. Tamam, kutunun içine koydum. Şimdi hemen küreği hemen şöyle bırakalım bakalım. Tamamdır patron. Hadi bakalım, ben gidiyorum bak, ben Recep İvedik'im. Adama bir tane koyarım uçar, anladın mı beni patron?
Hadi hadi oyalanma lan, hadi oyalanma. Bas git lan, bas git. Görmeyeyim seni. Hadi bakayım, aylık paranı alacaksın. Hadi çabuk koş.
<laughs> Tamam, hadi bakalım, gidiyorum ben. Şöyle hop, bir dakika. Şimdi motorumuzu bir boyayacağız. Motorumuzu hangi renge boyasak? Maviye mi yoksa turuncuya mı? Eflatun'a mı? Ay, neye boyasak? İlk başta bir tane arkaya şöyle sandık takalım. Şöyle bir tane taktık. Güzel. Bir tane sandığımızı koyduk. Şuradan şöyle hemen koyalım bakalım. Şimdi ben turuncuya boyayacağım. Benim arabam da turuncudur. Ben turuncuya boyayacağım arkadaş. Kim ne derse desin. Şöyle hop, bir dakika. Şöyle turuncuya boyayalım bakalım. Tamamdır. Bakın şimdi izleyin. Hop, güzel. Oğlum orada bir tane turuncu varmış. Lan salak, bana niye söylemiyorsun? Patron ne derse o olur. O patronun aracı. Tamam mı? Tamam lan, tamam. Konuşma, çok konuşma. Şöyle hop, tamam. Turuncuya boyadım. Lan bu tam turuncu olmamış lan, bir daha boyayayım ben şunu. Şöyle hop, bir dakika. Hah, tamam, tam turuncu oldu şimdi.
Şöyle güzel. Şimdi ne yapacağız? Hemen pizzamızı koyalım. Fotoğraf makinesi falan da koyalım. Tamam, şimdi cadde 9 muydu? Aynen cadde 9'du. Lan benzinimiz yok ya. Bu nasıl bir şey ya? Benzini de ben yüklüyorum. Neyse. Şöyle. Lan burada iki tane var. Oğlum ben şunu bir alayım. Tamam. Şimdi benzinimizi yükleyelim hemen şuradan. Ver bakayım bana şunu. Ha tamam. Nerede bu benzinlik yerimiz? Ha burada. Şöyle benzinimizi yükleyelim. Bakalım burada kaç var? %91. Bakalım azalıyor mu? Dur bakayım dur. Ah tamam. Bakacağım şimdi. Burada %91 vardı. Ağzına kadar depoyu fullleyeceğim. Kaç kaldı? %76. Tamamdır. Şöyle hemen koyalım bakalım. Artık bas gaza aşkım bas gaza. Neyse şöyle cadde 19'a hemen gidelim bakalım. Bu arada sizler de like atın arkadaşlar. Vallahi like atın. Recep İvedik olarak <laughs> diyorum. Bu kadar diyorum yani. Hadi bakalım. Kuzenim Hakan'ın yanında çalışmaktansa pizzacı olurum daha iyi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Hop hadi abi buradan sola mı dönüyoruz? Yok buradan sağa döneceğiz. Abi cadde 19 mu artık bilmiyorum, nereye gideceksek gidelim de. Şu pizzayı bırakalım artık. Allah'ın belaları çok zorluyorlar beni de işe mişe gel diye. Neyse hadi bakalım, pizzada soğumadan hemen şöyle gidelim bakalım. Hop bir dakika, şöyle döndük mü? Güzel, hadi bakalım şu ileriden sola döndük mü eve artık gideceğiz. Neyse şöyle dümdüz basalım bakalım abi. Hop hop hop. Oğlum vallahi bu şehri de ben sevdim ha. Trafik mırafik yok. Güzel bir şekilde akıyoruz ya. Bakın baksanız oğlum şunlara. Büyük büyük evler. Neyse. Hemen şöyle hızlıca bir şekilde gidelim. Çok da oyalanmayalım ya. Allah'ın adamıyız vallahi. Şöyle gidelim bakalım. Hop geldik oğlum bu binadan işte. Tamamdır. Şöyle döndük mü? Tamam ya işte bu bina. Geldik, şöyle bir çekelim bakalım motorumuzu. Tamam, pizzamızı da hemen alalım bakalım şöyle. Tamamdır. Ben de arkadaşlar yoldayken yarısını yedim ya. Vallahi dayanamadım ama yapacak bir şey yok. Birazcık 3-4 dilim yedim lan. Alt üstü 10 tane dilim var. 5 tane dilim falan yedim. Ne olacak lan? Aç gözlü de değildir o kadar. Neyse beyefendi haberiniz olsun. Şöyle ben bir bırakayım bakayım şu pizzayı. Şöyle bu pizzayı bıraktım. Pizzanın 5 tane dilimini yedim. Hakkınızı helal ederseniz çok iyi olur.
Ne diyorsun abim sen ya? Ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun ya? Al abim, ben bunu istemem ya. Bırakma burada, bırakma yani, ben bunu istemiyorum.
Oğlum lan 5 tane dilim yedim lan, alt üstü hepsini yedim mi lan? Aç göz ye ye ayı olmuşsun lan. Allah Allah, yiyorsun onu. Bak geri meri götürmem, döverim seni de. Adamın ağzını bunu kırarım ha ben.
Yok abicim, istemiyorum ya ben böyle pizza. Yok, ben böyle pizza istemiyorum. Benim içeride misafirlerim falan var. Ben böyle bir pizza şey yapamam. Elini elini sürmüşsündür. Bana tam bir pizza getir abicim, ben bunu almıyorum yani. Parasını da vermiyorum. Ne yapacaksın ya? Öldürecek misin beni?
Oğlum lan dayak mı istiyorsun sen? Sen bir gitmeden önce falan böyle bir tokat mokat mı istiyorsun? Hiç hayatında dayak yemedin. Dayak mı istiyorsun? Bak oğlum adam akıllı paranı veriyorsun lan hemen. Parayı veriyorsun yoksa sen döverim ha. Döverim bak senin ağzını bunu kırarım ha. Allah Allah.
Yok abim, ben bunu almıyorum, parasını da vermiyorum. Lütfen ya. Pizzanı alıp çekip gider misin? Lütfen ya. Böyle bir terbiyesizlik yok ya. Ben parayı vermek istemiyorum.
Vermesen verme lan. Vermesen verme. Al lan pizzayı da ben alırım. Pizzayı da ben alırım. Çok mu lan? Allah Allah. Bekle lan bekle. Senin ağzını bunu kırdırtacağım.
Hadi abicim lütfen ya. Vallahi zorluk çıkartma ya. Hadi lütfen çekip gider misin ya? Lütfen ya. Kibarca bir şekilde uyuyoruz abim. Bas git ya. Bir şey demiyoruz ya.
Yürü git lan, ağzını bunu kırarım senin. Yürü git, ağzını bunu kırarım. Ben yiyeceğim lan bu pizzayı da. Vallahi böyle bir şey yok. Şöyle hop pizzayı da hemen aldım. Şöyle hop al, ben yiyorum da. Bir şey de falan da getirmiyorum size. Neyse hadi bakalım gidiyoruz. Beğenmezlerse de beğenmesinler lan. Neyse parayı marayı da almadık. Patron biraz kızar ama olsun, sıkıntı yok. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videomuzu izleyin. Lütfen arkadaşlar soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lütfen sol taraftan kanalımıza abone olun ve sağ taraftan da videomuzu izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.